Merhaba. Voit E C üç yüz yetmiş eliptik bisiklet hayatımızda en çok önemsememiz gereken konulardan birine dikkat çekiyor. O da sağlıklı olmak. Spor yapmak her yaştan insanın en çok önemsemesi gereken konu. Sağlıklı olabilmek için düzenli spor yapmak gerekiyor ve spor yapma alışkanlığı kazanmak gerekiyor. Bunun için değişik egzersizler yapılabilir. Egzersizler genellikle vücudun sadece belli bir bölgesini çalıştırır. Egzersizlerin yanında spor aletleri kullanıldığında spor yapmak daha pratik bir hal alabilir. Kardiyovasküler ve kilo verme egzersizleri içerisinde en çok beğendiğim eliptik bisiklet. Çünkü eliptik bisikletlerle yalnızca egzersiz yapmış olmuyorsunuz, aynı zamanda vücudunuzun başka bölgelerini ve farklı kas gruplarını da çalıştırmış oluyorsunuz. Eliptik bisikletlerin içinde ise en iyi tercih Voit E C üç yüz yetmiş. Voit E C üç yüz yetmiş eliptik bisikletler içerisindeki en iyi tercih. Çünkü ekranında altı saniyede bir bilgiler güncelleniyor. Antrenman esnasında ne kadar kalori yaktığınız, kat ettiğiniz mesafe, nabız bilgileriniz ve bunun dışında sarf etmiş olduğunuz mesafe gibi bilgileri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda eliptik bisikletin kollarındaki manyetik alıcılar sayesinde nabız bilgileriniz anında ekrana yansıtılıyor. Voit E C üç yüz yetmiş eliptik bisikletin en önemli özelliği antrenman esnasında bacakları ve dizlere herhangi bir şekilde yük bindirmemesi. Kardiyovasküler antrenmanınızı yaparken ayaklarınız sürekli olarak makineye temas ettiği için zeminden kaynaklanan darbelere dizleriniz ve eklemleriniz maruz kalmıyor. Bu sayede Voit E C üç yüz yetmiş eklem, diz, kalça problemi olan kişiler tarafından güvenle kullanılabiliyor. Voit E C üç yüz yetmişin sekiz seviyeli direnç topuzu var. Bu sayede topuzu çevirerek pedalların sertliğini istediğiniz gibi ayarlayarak antrenmanınızın seviyesini kendi ihtiyaçlarınıza göre belirleyebiliyorsunuz. Voit E C üç yüz yetmiş ile yalnızca kardiyo egzersizi yapmış olmuyorsunuz. Aynı zamanda vücudunuzun farklı kas gruplarını da çalıştırmış oluyorsunuz. Bunlar alt ve üst quadriceps kaslarınız, kalça kaslarınız, biceps ve triceps kaslarınız, sırt bölgesi ve karın bölgesi. Yani Voit E C üç yüz yetmiş kullandığınızda yalnızca kilo vermiş olmuyorsunuz. Aynı zamanda kaslarınızı güçlendirip şekillendirmiş oluyorsunuz.